Sevgili öğrenciler, bu dersimizde şın harfini çalışacağız. Şın harfimiz 4 hamle ile yazacağımız bir harftir. Sin gibi çanağı olan bir harftir. İlk önce ilk dişleri yazacağız. Daha sonra devamında diğer dişi yazacağız ve üçüncü hamlemizle çanağımızı tamamlayacağız. Sonra da noktalarımızı yazacağız. Evet, ikinci hamle, ikinci diş, üçüncü hareketimiz ile çanağı bütünleştireceğiz, tamamlayacağız. Diş yazarak da, 3 tane nokta yazarak da dördüncü hareketimizi gerçekleştirmiş olacağız. Aynı doğrultuda şimdi satırımızı tamamlayalım. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü hamlelerimizi elimizi kaldırmadan yazabilmekteyiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve noktalarımızı yazarak 4'ü tamamlamış olduk. Aynı şekilde devam edelim. 1, 2, 3 ve çanağı tamamladık. Noktalarımızı yazdık ve son harfimizde yazarak satırımızı tamamlamış olduk. Geçiyoruz bir sonraki kısmımıza. Bu kısımda şın harfinin kelimenin başında bulunma şeklini çalışacağız satırımızda. Sinde olduğu gibi sadece 3 noktası olan 3 dişin üzerinde bir harfimiz ve sol tarafa bağlantı kolunu bırakacak. Çünkü kendisinden sonraki harfe bağlanması gerekiyor. Kelimenin başında bulunduğu için sadece kendisinden sonraki harfe bağlantı kolu olur.
Bu şekilde. Evet, zannediyorum anlaşıldı. Böylece örnek harflerimizi yazdıktan sonra kelimenin ilk harfi olmasıyla ilgili örneklere geçelim. Kelimenin başında bulunacak ve kendisinden sonraki harfe bitişecek. İlk örneğimiz şekera. Şekera kelimesinde şın harfi çanağını attı. Sindeki gibi kef harfine bitişti. Şerrun kelimesinde yine şın harfimiz çanağını atarak üç dişini ve üç noktasını muhafaza ederek ra harfine bitişti. Bir sonraki kelimemiz şeklun kelimesi. Şeklun kelimesinde de yine şın harfimiz kelimenin başında bulundu. Çanağını gizledi ve bu şekilde kef harfiyle bağlandı. Son örneğimiz şirkün. Şirkün kelimesinde yine aynı şekilde şın harfimiz ra harfine bağlanmış oldu değerli arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüz kelimenin içinde, kelimenin ortasında şın harfi nasıl yazılır? Doğal olarak kendisinden önceki ve sonraki harfe bitişeceğinden iki tane bağlantı kolu olmalıdır. Bunları bu şekilde kırmızı kalemle de işaretlemiş olduk. Ve de noktalarını unutmuyoruz. Eğer nokta yazmazsak sin olur. Evet, sadece nokta farkı ile sin ve şın birbirinden ayrılırlar. Kelimenin ortasında bağlantı kollarını yine tekrar edecek olursak iki tarafa uzatarak kendisinden önceki ve sonraki harflere sinde olduğu gibi şın da bağlanır. Örnek kelimelerimize gelelim.
Bu bölümde ilk örneğimiz eşşükru kelimesi olsun. Eşşükru kelimesinde şın harfimiz kelimenin içinde yer almış, lam ile kef arasında bulunmuş ve her iki harfe de sağlı ve sollu bağlanmıştır. Sonraki örneğimize geçecek olursak, örneğimiz arkadaşlar ne olsun? Eşşitâ'u. Eşşitâ'u kelimesi olsun. Yine şın harfimiz kelimenin ortasında bulundu. Kendisinden önceki lam harfi ile kendisinden sonraki T harfine bitişerek yazıldı. Tabii ki çanağını gizleyerek. Sonraki kelimemiz haşrun. Haşrun kelimesi de yine şın harfimiz kelimenin içinde yer aldı. Öncesi H ve sonrası Ra harfine bitişerek iki koluyla bağlandı. Son kelimemiz kışrun kelimesi. Yine kışrun kelimesinde de şın harfimiz kaf ile ra harfine bitişerek kelimenin ortasında bulunmuş oldu arkadaşlar. Bu bölümümüzde kelimenin sonunda bulunmasıyla ilgili ilk satırda yazımızı, harfimizi verelim. Kendisinden öncekine harfe bitişeceğinden dolayı sağa doğru bağlantı kolu olur ve kelimenin son harfi olduğundan da şın harfimiz çanağını elde eder, tekrar kazanır ve çanağıyla yazılır. Bu şekilde. Kendisinden öncekine bağlantı kolu olur ve kelimenin son harfi olduğu için kendisinden sonra harf olmadığından çanağını doğal olarak tekrar elde eder. Kırmızı kalemle de bağlantı yerlerini işaretledikten sonra şın harfinin kelimenin sonundaki örneklerine geçelim. Kelimemiz, ilk kelimemiz arkadaşlar Habeşun kelimesi.
Habeşun kelimesinde şın harfi kelimenin son harfidir ve kendisinden önceki B'ye bitişmiş ve çanağını tekrar elde etmiştir. Kurayşun kelimesinde de yine şın harfi kendisinden önceki Y harfine bağlanmış ve kelimenin son harfi olduğu için çanağını elde etmiştir. Firaşun kelimesi de aynı şekilde, fakat güzel bir örnek. Firaşun kelimesinde şından önce elif bulunmuştur. Elif de kendisinden sonraki harfe bitişmediğinden hem öncesine hem de sonrasına bitişmemiştir şın harfi. Kebşun kelimesinde yine şın harfimiz kelimenin son harfi konumundadır. Kendisinden önceki B harfine bitişmiştir ve kelimenin son harfi olduğu için de tekrar çanağını elde ederek tamamlamıştır. Böylece değerli arkadaşlar, bu videomuzun, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çalışmalarınızı aralıklı olarak devam ettirmenizde hem yazma hem okuma bakımından kolaylık elde edeceğinizi düşünüyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.